Sosyal medyadan nasıl para kazanılır, influencer nasıl olunur veya sosyal medya hesabımı nasıl büyütebilirim diyorsanız size bugün bununla ilgili bir içerikle geldim arkadaşlar. Yakın zamanda bir e-kitap çıkarttım ve bu e-kitapta sizlere sosyal medyada hesabınızı büyütebileceğiniz tüyolar, yine aynı şekilde reklam tüyoları, kişisel marka nasıl kurulur, influencer nasıl olunur, influencer olduktan sonra nelere dikkat edilmeli, sosyal medyada insanlar ne gibi yöntemlerle para kazanıyor ve siz ne gibi yöntemlerle para kazanabilirsiniz? Bunlardan bahsettiğim bir e-kitap hazırladım. Bu e-kitabı açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşarak alabilirsiniz ve siz de sosyal medya üzerinden para kazanmaya ya da influencer olmaya başlayabilirsiniz. Bu e-kitapla ilgili açıklamalar burada yer alıyor arkadaşlar. İçerisinde ne bulunuyor? İşte yine aynı şekilde burada size biraz güvenlikle alakalı hesabınızı nasıl koruyabilirsiniz, premium tavsiyeler vesaire vesaire. Çok dolgun bir kitap oldu. İçeriği bol bir kitap oldu. Yine aynı şekilde size burada ön sözünü de açık bir şekilde bıraktım. Bunu da okuyarak bilgi edinebilirsiniz. Kitap neye bahsediyor, neye dair diye. Kitabı satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde kitabı satın aldıktan sonra PDF olarak mailinize gelecek. Eğer kitapla alakalı bir sorunuz olursa burada bulunan hesabımdan bana ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Yine aynı şekilde farklı yollardan hesabınızı büyütmek istiyorsanız burada bulunan paketlerden satın alarak hesabınızı büyütebilirsiniz. Umarım para kazanmaya en kısa sürede başlarsınız.